Arkadaşlar merhaba, ben Ahmet, dokuz yaşındayım. Bugün sizlerle beraber kemik kırma oyununun ikinci bölümünü çekiyorum. Arkadaşlar bugün ben okuldan geldim. Biraz dinlendim. Bir, bir saat dinlendim. Şimdi de video çekesim geldi. Aslında ben bu videoyu dört buçukta çekiyorum. Bayağı bir saat beş şey on beş geçe falan yüklenmesi gerekiyor bu videonun. Neyse yani kırk beş dakikada yükleniyor. Neyse biz hızlıca girelim. Ben hemen video çektim sizin için. En son dördüncü bölümdeydik. Kemiklerimiz kırılmıştı diğer video. Bayağı beğenmişsiniz. Evet, bugün ikinci bölümde çekiyorum. Çok fazla kemik kırdım dün. Bugün de inşallah kıracağız birkaç tane daha. Bana göre kıracağız bence. on sekiz kemiğimiz kırıldı bile. Hadi bakalım. Abi tamam. Hadi param var. Baya arkadaşlar bugün amacımız ise beşinci şeyi açmak. Ama biraz zor açarız bence. Yani açabiliriz ama çok zor. Ama açmaya çalışacağız. Olmazsa ben ben biraz kasıp gelirim. Sırtım gitti, sırtım gitti arkadaşlar, sırtım gitti. Sırtım gitti, sırtım gitti. Sırtım gitti, belim kırıldı arkadaşlar. Öldük, öldük arkadaşlar. Net bir şekilde öldük. Net bir şekilde öldük. Arkadaşlar net bir şekilde harbiden öldük. Şu tipe bakın. Arkadaşlar bu arada okullarınız, okullarınız nasıl geçiyor? İyi misiniz? Kötü mü gidiyorsunuz? Okulları özlediniz mi falan? Hepsini yorumlara yazabilirsiniz. Vallahi bizim ben üçüncü sınıfım üçüncü sınıfım. Yani çok da zor değil ama çok fazla yazma var. Onu söyleyeyim yani ikinci sınıflar falan bu videoyu gelip izler falan. Sonra izlerse çok da zor değil. Ama dörtten pardon ama ama iki ve birden daha zor. Yani yazma olarak, yoksa kitaplar yine aynı. Vallahi çok fazla zorluk yok. Ama bu arada arkadaşlar konuşurken baya kemik kırdım diyecektim. Bugün hızlıca amacımıza ulaşalım. Biraz hızlı bir giriş yaptım videoya. Ama olsun. Neyse. Kırıldı arkadaşlar tüm, tüm kemiklerimiz. Harbiden okulunuz nasıl geçiyor yazabilirsiniz yorumlara.
Tık. Böyle bir atlayış yapalım mı? Geri gidelim. Sırtımız. Hayır. Hayır, göğüs de olmaz. Olmaz. Aa, kafam gitti. Kafam gitti. Hayır. Hayır. Lan ne oluyor? Lan. Aa! Aktifleştireyim mi arkadaşlar? Arkadaşlar bir şey aktifleşeceğim. Leştireceğim. Başla. Aktifleşti. Ee, ee, ee. Ne oluyor? Arkadaşlar ne oldu az önce? Oha. Arkadaşlar ne oluyor? Hadi bakayım, ikincisini deniyoruz. Dört. Ne olacak? Yavaş mı gidiyoruz? Bu daha çok kemik kırıyor. Hayır, yavaş gidiyormuşuz. Çok iyi, tamam. Yavaş gidince daha çok kemik kırılıyor bakın. Bayağı kemiğimiz kırıldı. Geçenkinde seksen, şimdikinde de altmış beş. Bayağı hızlı para kasıyoruz. Arkadaşlar olmazsa video bayağı uzun olacağını bilirsem falan ben kasarım parayı, gelirim. Size beşinci dünyada bir, bir iki dakika oynarız, sonra da videoyu kapatırım. Yarın da bayağı. Arkadaşlar bu video valla beğendikçe videonun devamı gelecek. Siz merak etmeyin. Ee, kemik kırma oyununun devamı gelecek. Çünkü benim de sevdiğim bir oyun. Video dışında oynamıyorum. Ama arkadaşlar gerektiği zaman yani artık bundan sonra video dışında biraz kasacağım. Sonra bir de videoda kasacağım biraz. Yeni yer açacağız. Çünkü abi bir videoda artık yeni yer açmak bayağı zorlaşmaya başladı. Çünkü arkadaşlar paralar gittikçe şey oluyor yani pahalılaşmaya başlıyor. Şey yani yerlerin açılması için. O yüzden ben artık video dışında da kasacağım. Bu videodan sonra. Bugün günün ikinci videosu gelebilir. Gelebilir. Aynen öyle gelebilir. Bir kemiğimiz ne ara kırıldı? Biz hiçbir yere çarpmadık ki, ne ara bir kemiğimiz kırıldı. Oy. Oy. Çok fazla kemiğimiz kırılmadı bu sefer. Arkadaşlar suya düşmek aslında bizim amacımız ama kem, pardon, kemik kırmak ama suya da düşersek ekstra para veriyor ama buradan bayağı zor bu arada suya düşmek ama arkadaşlar saygı duruşu. Dın, dın, aa. Gitti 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 kemikler gitti. Gitti, aa. Tık tık tık. Bayağı gitti arkadaşlar. Bayağı gitti. Bayağı gitti. Altı seviye olduk. Daha yeni söylüyorum ya. Biraz yukarı çıkmaya denesek.
Ne olur. Dur merak et. Ha! Ne oluyor? Hayır. Hı, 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 hı. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Allah. Öldük be ya. Arkadaşlar. Oy, çok az para kazanıyoruz. Artık biraz şöyle atlayalım bence. Özel güçlerimizin daha süresi dolmadı. Birazdan videoyu durduracağım. Biraz, biraz daha bir felç geçirme gibi olmazsa, mesela böyle yüz, yüz on kemik kırılırsa bayağı iyi para verir. Oy, mesela şu an bayağı iyi kemik kırdık. Uf, çok mükemmel. Mükemmel, yetmiş yedi. Çok iyi. Çok iyi para kazandırdı. Bize çok iyi para kazandırdı. Bizim lazım olabilecek. Bundan sonra böyle atlıyorum. Tık. Saygı dur. Bak. Tık. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Daha başından bu kadar gitti. Uy! Daha biz taşlıktayız. Durma durma, devam et. seksen beş. Rekor. Rekor. Rekor, bayağı iyi para kazanıyoruz. Son iki tur. Sonra videoyu durduracağım. Para kasıp geleceğim. Çık. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Ama bu sefer az kemik kırıldı. Ah! Ah! Öf! Arkadaşlar bayağı kemiğim kırıldı ben bu videodan sonra. Arkadaşlar bu arada geçen videodan sonra harbiden hastaneye gittim. Bu videodan sonra da biraz giderim. Son atlayış. Dın dın. Dın. Çık. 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 Çok güzel gidiyor. Şu an çık. Uf, kırk bir. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Oy. kırk altı kemik kırığı. Çok iyi. Arkadaşlar ben biraz kasıp geleyim. Ben biraz kasıp geleyim. Sonra ben videoyu başlatacağım. Şu anlık bay bay. Arkadaşlar kaydı açtım. Çünkü rekor. Rekor kırdım. altı yüz o, e, altı tane kemik kırdım. Zaten de parası gelmiş. Arkadaşlar son atlayış. Son atlayış sizle beraber yapmak istedim. Ve challenge. Bu arada arkadaşlar oyunun bug'larını buldum biraz. Tık. Ve sizle beraber sürprizim var. Beşinci dünyayı açtıktan sonra bir sürprizim var. Hem de çok büyük bir sürpriz. Gelin gelin şimdi. Arkadaşlar bu arada Galatasaraylı kardeşlerimiz biraz sinirlendi bu maçta. Kopenhag'a karşı berabere kaldılar. Son anda yani. Oha baya. Bunlar yukarı çıkıyorlar arkadaşlar. Yukarıdan daha iyi oluyor. Taktiğini bulmuşlar. Ve birazdan uy. Bayağı iyi, bayağı iyi. Çık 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 çık. Çık çık. Atlıyorum arkadaşlar. Etkileştir. Ee, ee, ee. Arkadaşlar gidiyoruz. Eee, ne oluyor? Help me. Help me arkadaşlar. Süresi dolmuştu. Şimdi geldim. Çok kötü olacak. Hayır. Ee, ee, hayır. Oo, kırdım. Kırdım. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ee, arkadaşlar gidiyorum. Of! Arkadaşlar. Oo, rekor atlayış. Oha, verdiği paraya bak. Oha. Oha. Çok iyi. Bugünlük bu kadar olsun. O zaman bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.